Adım adım sona geliyoruz. Adım adım ayrılık vaktine geliyoruz. Geometride yetmiş altıncı gün T Y T A Y T geometrinin tamamını bitirmek üzereyiz. dokuzuncu dersindeyiz katı cismin. Bununla birlikte son dört dersimiz. yetmiş altı dört seksen deneme, eyvallah geçmiş olsun. seksen günde devre alem yapacağız seninle. Bu işi bitireceğiz. Geometriye noktayı koyacağız. Hazırsan son dersler için artık silindirin son dersi diyelim. Burada silindiri bitirelim, sonra küreyi de verip noktayı koyup bütün geometriyi taramış olalım. Gönder, gönder gelsin hocam diyorum. Katı cisimlerdeyiz. Katı cisimlerin dokuzuncu dersi, silindirin üçüncü dersindeyiz. Ne anlatacağım ben sana? Silindirde eğmeden bahsedeceğim. Yani belli bir silindirde alacağız, koyacağız karşımıza. Şöyle biraz eğdim acaba, içindeki sıvı döküldü falan. Onunla ilgili sorular çözeceğim. Bu tarz soruları çözeceksek bir kere bu işin sırrı, bu işin püf noktasını veriyorum. Önce sağ taraftan başlayalım. Bakın yüksekliğimiz A artı B artı A kadar olsun. Yani yüksekliğimiz B artı iki A kadar olsun. Yukarıda kalan boşluğum, dikkat et, A birim kadar. Ben ne yapacağım? Bunu belli bir miktar eğeceğim. Eğdiğimizde bilmemiz gereken noktalardan biri buradaki suyun yüzeyi ile taban yüzeyi birbirine bir kere paralel olacak. Paralel olduktan sonra biz silindirin taban yüzeyine paralel olacak şekilde dikmemizi atıyoruz yüksekliğe. Buradaki hacim, dolu hacim daha doğrusu, görünen hacimin yarısı kadardır. Ne demek istiyorsun hocam? Aslında biz burada bir tane daha silindir hayal edelim. Bakın şu yukarısı da bir silindirdir yine. Bu silindirin ne kadarı doludur desem ben sana, senin bana şunu söylemen lazım. Hocam yarısı dolu. İşte yarısı dolu olduğu için biz burayı ikiye böldüğümüzde normalde ne kadarında su vardı bu arkadaşın? A artı B kadarında. A artı B kadarını kullandım. Ne kadarı kaldı? A kadarı kaldı. Bunu sorularda çözünce çok daha rahat olacak. Bak şimdi sorusundan gidelim. Diyeceksin ki hocam ya anlattığında, yani çözdüğün soru arasında dağlar kadar fark varmış diyeceksin. Şöyle ben tam ortalamaya çalışıyorum. Ortadayım galiba. Şekildeki silindir eğilip şekil ikideki duruma getiriliyor. Buna göre x kaç birimdir diyor. Bakın yüksekliğimiz ne kadar? altı birim kadar ve altı birim kadar suyumuz var. Belli bir miktar eğmişiz. Yüksekliğimiz üç birim kadar da kalmış. Şimdi ben sana şunu söyleyeceğim. Burası nereye paraleldir? Zemine paraleldir. Biz orayla ilgilenmiyoruz. Biz tam şu noktadan silindirin yüzeyine dikme atıyoruz. Attığımız dikmede bir de yukarıdan atalım, bittiği noktadan atalım güzel arkadaşım. Şu bölgeyi hayal edin. Bizim burası bir silindirdir ve silindirin aslında ne kadarı dolu? Dikkat edersen yarısı kadarı doludur. O zaman ne diyeceğim? Hocam buranın tamamı. Buranın tamamı neymiş? X'miş. Şurası neymiş? üçmüş. Burası nedir? X eksi üç kadarlık bir birimdir. O zaman şuradaki iki parça birbirine eşit olduğuna göre ben bu parçaların her birine kaç birimdir derim? X eksi üç bölü iki birim derim. Ben bunu dik konuma getirdiğimde dolu kısım artık sadece şurası olacaktır. Yani x artı üç bölü, özür dilerim, x eksi üç bölü iki birimle ben buradaki üç birimi topladığımda neye eşit olacak? altı birime eşit olacak.
Var mı sıkıntı? Yola devam ediyorum. Karşıya attım, ne kaldı? Karşıda üç kaldı. X eksi üç bölü iki üçe eşitse, x eksi üç altıya eşitse, x eşittir kaç santimdir, kaç birimdir? dokuz birimdir. Demek ki silindirin şuraya kadar olan yüksekliği dokuz birim olmak zorundaymış. Anladık mı? Var mı bir sıkıntı? E yolumuza devam edelim o zaman. Şimdi hızlı şekilde, pratik şekilde bu sorular nasıl çözülüyor gör. Şekil birde eğik durumda bulunan silindir biçimindeki suyun seviyesi altı birimken şekil ikideki dik konuma getirildiğinde kaç birim olur diyor. Ey güzel arkadaşım, yapacağın şey belli. Buradan dikmeyi atacaksın. Attım hocam. Üst yüzey belli mi? Belli hocam, şuraya kadar. Ve orası kaç birim gözüküyor? dört birim gözüküyor. Ben de diyorum ki aslında bu silindirin ne kadarı dolu? Yarısı kadarı dolu. Yani bu suyun aslında bu kadarı daha doludur. Tamam mı gerçek? Dik konuma getirsen. Burası dörttü. E yarısı dolu dediğime göre burası iki, burası ikidir. Silindirin ne kadarı doludur? sekiz birim doludur. O zaman x kaç santimdir? Kaç birimdir? sekiz birimdir derim. Noktayı koyarım. E gelsin bir sonraki soru derim. Vallahi cayır cayır çözülüyor. Baktım sıradaki soruma. Dik dairesel silindir biçimindeki bardak yatay düzlem ile kırk beş derecelik açı yapmaktadır. Şekildeki gibi eğimde bir miktar suyu dökülüyor bunun. Bardaktan kalan su C ve D noktalarında dengeleniyor. B D dokuz santim, A C üç birimdir. B D dediğimiz yer şurası dokuz santimmiş. Bardaktan kaç santimetre küp su dökülmüştür? Şimdi benim dökülen suyu hesaplamam için önce suyun yeni hizasını bulmam gerekiyor. Yeni hizası burası. Üst sınır burası. Tam ortadan ikiye bölmüş. Güzel. Aslında ben bunu dik konuma getirsem bu silindirin ne kadarı dolu olacak? Bu kadarı dolu olacak. Güzel, bunu da gördüğümüz iyi oldu. Şimdi burası dokuz santim tamamı. üçünü kullanmışım. Kaç santim kalmış? altı santim. altı neresidir hocam? Şurası altı santimdir. Ey güzel arkadaşım. Suyun hizasıyla zemin birbirine nedir? Paraleldir. Burası kırk beş derece ise sen şuraya kaç yazarsın? kırk beş. Burası doksan. Burası ne olur? kırk beş. Derim ki hocam burada ikizkenar üçgen var. Şuradaki uzunlukta kaç birimdir? altı birimdir. Santimleri sildim. Burası da altı birim, burası da altı birim. Güzel. Bunları yakaladığımız iyi oldu. Şimdi yola devam edeceğim. İçinden dökülen su şuranın hacmini bulduğumda o hacmin yarısı kadardır. Peki ben oranın hacmine odaklanıyorum. Tık dedim, buradan böldüm. Dedim ki yarıçapı bulacağım ben. Yarıçap kaç birimdir? üç birimdir. Bu silindirin hacminin yarısını bulacağım. Hacim eşittir taban alan çarpı yükseklik, ama bana onun ne kadar lazım? Yarısı lazım. Pi çarpı pi cinsinden bulacağız. R kare. R'yi kaç buldun? üç buldun. üçün karesi ne yaptı? dokuz yaptı. Yükseklik kaç birim? altı birim. altı bölü kaç diyeceğim? iki diyeceğim. üç kere dokuzdan ne geldi? yirmi yedi pi santimetre küp kadar su yere dökülmüştür. Güzel. Bu da anlaşıldı. O zaman gel bir tane daha çözelim bakalım.
A D sekiz santim, E C iki santim. Verilenlere göre şurası x santimdir dik konuma geri getirdiğimizde. Şekil iki duruma getirilirse x kaç birim olur? Bir de bunu söyle bana, santim olur, bana bunu söyle diyor. Bu sefer tersten sorduk soruyu sana. Ben yine karşıya dikmemi atıyor muyum? Atıyor mu hocam? Burası kaç birimdir? iki birimdir. Buraya kaç birim kalır? sekizdi. İkisi gitti, altı birim kalır. Hocam bunun ne kadarı dolu? Yarısı kadarı dolu aslında. Çünkü şuradaki bölgenin yarısı kadarı dolu olacaktır. Peki yükseklik altı birimse yarısı kadarı doluysa şurası kaç santimdir? üç santimdir. E orası da dolu santim kısmına eşit değil midir? X dediğim yer kaç santim olmalıdır? üç santim olmalıdır. Vurdum cevabı üç santimimize. Cayır cayır soruları çözmeye devam ediyoruz. Günün bir tane de kitaptan sorusunu verelim. Silindirde son başlığı atıp gönderelim gitsin. Sonra ver elini katı cisim ol. Şekil birde taban yarıçapı üç birim olan eğilmiş. Bak bu tam sınav ayarında bir soru. Katı cisimden garanti soru geliyor. Biliyorsunuz değil mi? Biliyorsun değil mi? E, <laughs> bak katı cisimden soru geliyor. Ha, hocam niye bakıyorduk? Gerçi niye bakıyorsun değil mi? Mesela dokuzuncu derse gelmişsin. Artık biliyorsundur. A B altı birim, C B dokuz birim olacak şekilde su vardır. Bu suyun tamamı şekil ikideki taban ayrıtları dokuz pi iki birim olan dikdörtgen prizması şeklindeki kaba dökülüyor. Prizmanın yüksekliği ne olur? Arkadaş sen buradaki su hacmini alıp bunun içerisine boşaltmayacak mısın? Boşalttığında belli bir miktarını doldurmayacak mı? Şuradaki H'yi istiyor benden. Suyun hacmini bulabilirsem ben bu işi hallederim. Yanlış mıyım? Doğrusun hocam. Peki şimdi gel bakalım. Biz ne yapacağız önce? Şuradan suyun tabanına paralel çekeceğiz, e, silindirin tabanına. Bir de burayı ne yapıyorduk? Tam ortadan ikiye bölüyorduk. Çünkü tam yarısı kadarı doludur. Karşısı altı ise burası kaç birim? Burası üç birim. Burası kaç birim? dokuz birim. Aslında bizim dolu kısmımız kaç birimlik yere tekabül ediyor? dokuz, üç daha on iki birime tekabül ediyor. Yarıçap kaç? üç birim. Şimdi biz suyun hacmini hesaplıyoruz. Taban alan çarpı pi çarpı r'nin karesi üçün karesinden dokuz çarpı yükseklik, dikkat et on iki santim. Bunları yazdım. Bir hatta kalsın H su diyelim. Hiç çarpmayalım. dokuz çarpı on iki pi kadar ne var elimizde? Su var abi. Şimdi ben bu suyu bunun içerisine boşalttığımda artık elimdeki su hacmi hangi formüle göre hesaplanacak? Bunun taban alanı çarpı yüksekliğine göre hesaplanacak. Taban alanı nedir? Taban alan dokuz pi çarpı iki. Yükseklik nedir? H'dir. O zaman benim sadece şuraya yükseklik pardon elimdeki su miktarını yazmam yeterlidir. on iki çarpı dokuz çarpı pi eşittir dokuz pi çarpı iki tane H'ye eşit. dokuz pi'ler birbirini götürdü. ikiler sadeleşti, artı altı kaldı. H eşittir altı <laughs> santimdir dedim. Doğru cevabı Z, C seçeneğine bıraktım. Katı cisimde artık silindirdeki bu kısmı da bitirdim. Şimdi silindirin son başlığına geldik. Döndürelim mi azıcık bu işleri? Nasıl yani? Döndürme işlemi yapacağız. Sana bir dikdörtgen vereceğim. Bu dikdörtgeni kendi etrafında üç yüz altmış derece çevirdiğimde oluşan cismin hacmini isteyeceğim senden.
Buluruz. Gel, zor bir şey değil. Şimdi önce bu şekli hayal edebilmemiz gerekiyor. Hayal edebilirsen çok rahat yaparsın çünkü bu soruları. Ey güzel arkadaşım, sen bunu üç yüz altmış derece kendi çevresinde çevirdiğinde elde edeceğin silindir şuna benzeyecektir. Bu silindirin hacmini bulurken yapacağın işlemler belli. Yükseklik bu dikdörtgenin uzun kenarı. Yarıçap bu dikdörtgenin aşağıdaki e, kısa kenarı. Bitti. Bunu bilmem yeterli. Ama sadece böyle dikdörtgen elde pardon e, silindir elde edilmiyor. Başka nasıl elde edilebilir? Bir A dört kağıdı alırsın, onu kıvırırsın. Kıvırınca da bir silindir elde ediliyor. Kıvırdığında şuranın çapı, daha doğrusu çevresi. Bunun çevresi nedir? iki pi r'ye kadardır. İşte orası nereye tekabül edecek? D C uzunluğuna tekabül edilecek. Burası iki pi r'ye kadar olacak. Yükseklik, yükseklik değişmeyecek. O kısa kenarla, daha doğrusu kimin etrafında kıvrılıyorsa, yoksa D'den A'ya doğru da kıvrılabilir, D'den C'ye doğru da. D'den C'ye doğru kıvrılıyorsa sağdaki şekil birebir oluşacaktır zaten. Bunun kıvırdığı yönünü halledersen bu iş olur. Gel bak hemen bir tane soru çözelim. Cayır cayır çözüldüğünü sen de gör. Yukarıda A B C D dikdörtgeni B C ekseni etrafında üç yüz altmış derece çevriliyor. Yani üç yüz altmış derece döndüreceğim. Oluşan cismin yüzey alanını, hacmini hesaplayacağım. Önce hacimden başlayalım. Kolay değil mi hocam? Hacim nasıl bulunurdu? Pi r kare çarpı h ile bulacağım. Şimdi bakıyorum. Pi pardon yani şu şekli bir oluşturmaya çalışalım mı? Ne dersin? Ben şu şekilde şeklimi oluşturduğumda elde ettiğim şey bir silindir değil midir? Silindirdir. Ben şimdi diyorum ki bu silindirin hacmini bulurum ben. Pi r kare. Pi çarpı R'nin karesi ikinin karesinden ne geldi? dört geldi. Yükseklik ne? altı. dört kere altı ne gelir? yirmi dört pi gelir. Noktayı koyarım, bitiririm olayı. Problem yok. Güzel. B C ekseni etrafında üç yüz altmış derece çevirdik. Hacim oluştu. Hacimden başka ne istiyordun? Sen yüzey alanı istiyordun. Taban alanı bulacağız. İki tane taban alanımız olacak. Bir de ne olacak? Yanal alan olacak. iki çarpı taban alan. Pi çarpı R'nin karesi iki kere ikiden dört. Artı yanal alan. Yanal alan nasıl hesaplanıyordu? Bu arkadaş açıldığında silindir bir tane dikdörtgen elde etmiş oluyorduk. Şu arkadaşın çevresini bulacağız. Bu arkadaşın çevresi bu kenara. Yükseklik altı birime eşit. Peki bu arkadaşın çevresi iki pi çarpı R yazarken biz o R'yi kaç kabul edeceğiz? iki kabul edeceğiz. Oradan ne geldi? dört pi geldi. Bir de yüksekliğim var altı. iki kere dört sekiz pi buradan geldi. dört kere altı yirmi dört pi buradan geldi. Toplamı ne yaptı? otuz iki pi yaptı. Vurdum cevabı otuz ikiye. Hadi geçmiş olsun dedim. Bunu da hallettik. Oldu mu? Çevirme soruları o kadar zor değil. Mesela bak daha farklı çevirme sorusu verelim. Bunu da kitaptan aldım. Şimdi A D'yi verdim dört santim. A E'yi verdim altı santim. E B'yi verdim iki santim. Bakın üç yüz altmış derece çevirince silindir oluşuyor. Peki yüz seksen derece çevirseydik ne oluşurdu?
He, D doğrusu etrafında yüz seksen derece. Ve tam ortadan falan da bölmemiş. Gitmiş saçma sapan bir yerden bölmüş. Biz burayı çevirirken düşüneceğimiz mevzu şöyle olacak. Ben hem buradaki dikdörtgeni çevirmiş oluyorum aslında, hem de buradaki dikdörtgeni çevirmiş oluyorum. Yani az önce yaptığımızdan biraz daha farklı bir mevzu var bu işin içerisinde. Bu arkadaşın oluşturduğu silindiri bulacağım önce. Bak o arkadaşın oluşturduğu silindir bu tarafa doğru bir yarım silindir olacak. Dikkatini çekerim. Şöyle uzatıyorum buraları. Şunları birleştiriyorum. Bakın burası ne oldu? Yarım silindir oldu. Bitim bitmedi. Bu arkadaşı da çevirdiğimde bu arkadaş da bir tane yarım silindir oluşturmayacak mı? Ha, iki tane farklı yarım silindirimiz var. Galiba şimdi mevzuyu anladık. Şimdi mevzuyu anladık. Ben de o zaman dedim ki şu arkadaşı bir alalım. Bunun bu dakika bir dikdörtgenin bir e, faydalanıp ben bu dikdörtgenden neyi hesaplayabilirim? Hacimi hesaplayalım. Hacim bir diyelim, başlayalım. Yarım hacim olduğunu hatırlatırım. O zaman bölü ikisini çakalım. Yarıçap belli mi altı birim. Pi r kare. Pi çarpı altının karesinden otuz altı çarpı yükseklik kaç? dört. Bir de bölü ne yazacağım? iki yazacağım. Neden? Çünkü yüz seksen derece çevirdim. Tam olarak çevirmedim. ikiye böldüm. Ee, on sekiz geldi. Ee, dört kere sekiz otuz iki. Elde var üç. yetmiş iki pi birim küptür. Benim ilk buldum. Şimdi kırmızıyı bulacağım. Ona H iki diyelim. O da aynı şekilde ne oluyor? yüz seksen derece çevriliyor. yüz seksen derece çevrilince ne kadar dönmüş oluyor? Otomatikman yarım hacimli bir silindir kadar dönüyor. Bunun yarıçapı belli mi? iki birim yazmıştık. Yükseklik belli mi? Zaten buradaki dört birim onun içinde geçerlidir. Pi çarpı R'nin karesi dört. Yükseklik dört bölü iki. Şu ikiler bunları sadeleşti. Geriye ne kaldı? sekiz pi kaldı. Biz toplam hacmi merak ediyorduk. yetmiş iki pi bir taraftan geldi. sekiz pi bir taraftan geldi. E tabii ki soksam toplam seksen pi ile doğru cevap B seçeneğidir. Vurdum cevabı. Efendim silindir de bitti. üç farklı derste silindiri bitirdik. İşte silindirin tanımını verdik. Alan sorularını çözdük. Uzunluk sorularını çözdük. Karınca sorularını çözdük. Geçen ders hacim sorularını çözdük. Şimdi bu derste kıvırma sorusuydu. Efendime söyleyeyim su bardağı sorularıydı. Onları çözdük. yirmi yirmi birinci föyler ellerinden öper. Hatta silindir testleri geliyor arkasından. Onları da bitiriyorsun fasikülümüzden. Sonra dönüyorsun diyorsun ki hocam katı cisimler on. Gönder. Gönder gelsin diyorsun. Adım adım sona gidiyoruz. Katı cisimler on ikide bütün geometriyi bitiriyoruz. Hay maşallah. Sene başından beri takip eden sen. Gerçekten. Alkışlar senin için. Hoş kal. Hoşça kal.